Anne.
Hey kuzum.
Bir şey buldum.
Ne buldun yine?
Bak.
Neymiş bu? Nereden buldun?
Bilmiyorum, bizim bahçede buldum.
Allah Allah.
Anne.
He kuzum.
Bu şey gökten düşmüş olmasın?
O ne demek öyle?
Bir basbayağı gökten düşmüştür belki.
Hiç olur mu öyle şey? Koy onu oraya, akşam baban gelince bir sorarız ona. Hadi. Hadi.
Belki de yerden çıkmıştır.
Baba.
Efendim?
Bugün bahçede bir şey buldum.
Yine ne buldun bak?
Oğlum yemeğini yeseydin.
Oğlum bu ne? Nereden buldun bunu?
Bilmiyorum, bizim bahçede buldum.
Sağında solunda başka bir şey var mıydı ki? Kimse var mıydı yanında?
Yok baba, sadece bu. Baba bu şey ne?
Bu çok... Ya bu çok önemli bir şey değil, sen takma kafanı.
Sen biliyor musun ki bunun ne olduğunu?
Yahu neyse ne.
Oğlum, şu öğretmen beye mi sorsak?
Ne öğretmeni? Nereden çıktı şimdi?
Şu yeni gelen öğretmen bizim kasabaya taşınmış. Ona soralım, belki o bilir.
Yok yok. Sormaya falan gerek yok. Ben yani şey yapacağım, tamam. Ya hadi yiyin yemeğini, soğudu.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Bu şeyin ne olduğunu bulacaksın değil mi?
Tamam tamam, yarın bakacağım ben.
Tamam baba. İyi geceler.
Abi eyvallah, bugün idare edin abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Bir bakabilir miyim bir daha?
Buyurun.
Nerede bulmuş demiştin?
Bahçede hocam, bizim bahçenin az ilerisinde.
Allah Allah.
Hocam, ya bir bilseniz bilseniz bir siz bilirsiniz. Nedir bu?
Vallahi Mustafa kardeş, yani hayatımda ilk defa görüyorum. Hayır mı şer mi bilemedim.
Hocam bir baksanız, bir araştırsanız.
Ya Mustafa araştırayım da ne ismi var ne bir şeyi.
Peki hocam. Eyvallah. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha Mustafa kardeş. Eğer bir şey öğrenirsen haberdar et, olur mu?
Peki hocam. İnşallah.
Oo Mustafa abi. Hayırdır fabrikaya gitmemişsin?
Ya bugün bir işim vardı. Gitmedim işte.
Hayırdır abi, ne işi?
Ufak bir işim vardı Serkan. Sen bana bir çay getirsene.
Tabii abi. Buyur abi, afiyet olsun.
Serkan. Otur otur. Ya Serkan. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne abi?
Ya biliyor musun onu soruyorum işte.
Ha bilmiyorum abi, nereden bileyim? Bu nasıl bir şey ya bu? Sen bunu nereden buldun ya?
Ya bizim çocuk bahçede bulmuş. Ben de ne olduğunu öğreneceğime dair söz verdim.
Hocaya sordun mu?
Sordum Serkan, sordum. Bilmiyor.
Hoca bilmiyor.
Aa Mustafa abi. Bak bu yeni gelen öğretmen var ya.
Ee?
Bu adam geçen buraya geldi. Kitap falan okudu burada. Bunun kafa biraz gitmiş. Burada şapkasını unuttu. Hala burada bak. Almadı, duruyor yani.
Ee?
E'si kafa gidik midik ama bu adam öğretmen belki biliyordur, ona sor istiyorsan.
Yok yok, gerek yok.
Niye be abi, belki biliyordur ya.
Gerek yok dedim işte Serkan, uzatma.
Eyvallah abi. Afiyet olsun.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Mustafa nerede kaldın?
Siz daha yatmadınız mı?
Baba.
Dur oğlum, şimdi çok yorgunum.
Baba. Baba.
Ne?
Bu şeyin ne olduğunu buldun mu?
Ya sırası mı şimdi İbrahim?
Buldun mu?
Hayır!
Mustafa.
Ha.
Niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum ya?
Öğretmene sorsam ne olacak?
Ya bırak Allah aşkına.
Niye?
Ben herife bir şey sormam.
Öğretmen ya bu adam. Soracak tabii çocuk.
Ben de babasıyım, ne olmuş?
Sen bir şey bilmiyorsun ama.
Baba. Baba.
Hoş geldin baba. Baba. Baba.
Ne oldu İbrahim?
Bu şeyin ne olduğunu buldun mu?
İbrahim yeter artık, unut şunu. Serkan!
Abi ben de seni arıyordum ya.
Ne oldu, hayırdır?
Bu öğretmen var ya.
Ne olmuş öğretmenim?
Bu dün yine geldi. Yanında da bir herif vardı.
Oğlum ne oldu, çatlatmasana adamı, çabuk söyle.
Ya bu senin geçen getirdiğin şey var ya. Onun fotoğrafı vardı elinde, yanındaki herife gösterip duruyordu.
Ne diyorsun sen ya? Sen nasıl?
Mustafa ne oldu?
Lan sen nasıl gidip bunu o şerefsize sorarsın? Benim lafımın hiç mi değeri yok?
Mustafa yeter!
Ne yeter lan?
Sana söylüyorum İbrahim, cevap ver. Nasıl babanı hiçe sayarsın?
Baba!
Ulan şunun için mi babanı o elin zibidisine tercih ettin sen?
Baba yeter, ben bunu yok edeceğim.
Yürü git.
Ay Mustafa, ne yapıyorsun?